Bunu da yapacak olaydım.
Hı.
Bir şey yapardım. Biraz daha gördüm de ben öteki.
Tuz koyacak mıyız şimdi mi?
Zor var da olmaz. Ben de.
Of, nohutlar çok güzel.
Asla kaynacıymış. Böyle kabinle falan karıştırıver abi.
Hı hı.
Ezeyim ezeyim dediğim.
Aynen.
İlyanı get, küçük ilyanı.
Çanakkale tarhanası yapacağız değil mi anne?
Hı.
Unumuz da burada. Evet, yumrukluyoruz.
Tarhana yapıyoruz. Kışın yiyeceğiz. Nohut koyduk. Yoğurtla. Şimdi de karıyor kızım.
Ne kadar nohut koymuşuzdur anne? Herhalde bir dört kiloluk tencerede dolu halde değil mi?
Bir, bir kilo. Hı hı.
Öyle diyebiliriz. iki buçuk kilo yoğurt, ev yoğurdu. Tuz koyduk. üç yemek kaşığı kadar. Az koyduk çünkü babam yiyemediği için. Normalde siz daha çok koyabilirsiniz.
Unu da göstereyim şöyle, şu kadar un var.
Evet. Beni de göster. Nasıl terlemişim. <laughs> Yorucu.
Yo, bence normal gözüküyorsun.
Tarhana, tarhana çorbası yemek çok oluyor diye bak ne zor tarhana yapması.
Yorucu.
Ha öyle yap öyle gali. Ellerini o falan şu ununu alan falan. Hiç gali yumruklamaya gerek yok.
Ben de öğreniyorum arkadaşlar. Çok iyi bildiğim söylenemez. Annemden böylece öğreniyorum ben de. Hep annem yapar yerdik. Şimdi sıra bizde artık.
Yarın sabahleyin de dökeceğiz dışarı.
Dışarıya döküp, döküp dediğimiz küçük parçalar halinde kurutacağız.
Küçük parçalara koyacağız, kurutacağız. Ondan sonra robottan geçireceğiz. Bak az daha un sepeleyeyim de.
Ama çok parça parça oldu.
Gece şey yatacağımız zaman bir hemen ununu aldırtırıverse olmaz mı?
Hmm.
Nasıl?
Suyla mı yani?
Yo yo, abi, o ince şey hamura gelir.
Ha, anladım.
Tamam tamam.
Koyuyorum.
Evet arkadaşlar, tarhanayı serdik kurusun diye. Bugün güneşli olacak ama iki gündür aşırı sıcaktı. O yüzden gölgede biraz kuruttuk. Neden? Çünkü tarhanayı hamur e, bir önceki çekimde göstermiştim ya, yoğuruyorduk. Ondan sonra böyle küçük küçük elimizle koparıp tarhanayı biraz gölgede kuruttuk. Çok aşırı sıcak olduğu için. Daha sonra bir üç dört saat sonra tekrardan e, böyle içindeki hamur daha iyi kurusun diye biraz böyle elimizle e, ovduk. Tekrar böyle serdik. Tekrar kurusun diye. Sonra da mutfak robotundan geçirdik. Deniz göster. Mutfak robotundan geçirince bu şekilde oldu. Bir de eledik tabii eleğimizle. E, aslında daha küçük olabilir ama biz böyle seviyoruz. Yani daha küçük elek de kullanabilirsiniz. Bunu yine kurutacağız bugün. Bütün gün burada duracak. Üzerine de eski annemin <laughs> perdelerinden şey yaptık. Koyduk. Ee, şey yapmasın, sinekler gelmesin diye. Çünkü sinekler çok seviyor yani <laughs> tarhanayı. Ee, böyle. Bugün de böyle durduktan sonra e, kola şişelerine koyacağız. Böcek yapmasın diye. O zaman şey oluyor böyle iyice sıktığın zaman ağzını kola şişesini e, şey duruyor. Sağlam duruyor diyeyim. Babam da taşları koymaya devam ediyor. İnşallah diyeyim babama. <laughs> O hiç durmaz, bana yardım eder hep. <laughs> Evet. Arkadaşlar mısır ayıklıyoruz. Ayıklamak mı denir? Ayırmak mı denir buna anne, ne denir?
Tanesini ayırıyorsun.
Mısırı koçandan ayırıyoruz.
Evet, mısırı koçanından ayırıyoruz tavuklar için. Tavuklar daha güzel yumurtalar yapsın diye.
Beni de mi çekiyorsun?
Evet.
Çekme.
<laughs> Nenen çeksin.
Yok tek.
Sen çeksin.
Nenem de seksen yaşında. Mısır ayıklıyor. Öyle de.
Bak teknik de şu. Bak tekniği görüyor musun? Şöyle avucunu alıyorsun bak böyle.
Aa,
Hop temizliyorsun bak böyle.
hızlı.
Evet. Tabi bunun makineleri var. Bu eski usul. <laughs>
Hmm. Bazıları neden böyle kırmızı kırmızı?
Cinsinden mi anne?
Herhalde.
Herhalde.
Hmm.
Bak şunlar sanırım yerli mısır. Değil mi anne? Beyazlar.
Evet evet.
Evet, beyazlar yerli mısır. Ata tohumu. Şu kırmızılar G D O'lu. <laughs> Bilmiyoruz yani G D O'lu mu da şey, ata tohumu değil yani.
Cahide yerli mısırlarımız bizim çekirdekleri büyük olur.
Hep.
Ötekinler uzun olur, dar olur.
Hmm.
Bak teknik. Açıyorum. Hop. Bak açtım mı bir kere gerisi kolay artık. Böyle böyle gidiyor. Ana kelebekler. Ups. Hı.
Bir şey yapmaz bu demek.
Evet arkadaşlar, tarhanamız kurudu. Şimdi şişelere dolduruyor annem. Bunu kışın yiyeceğiz değil mi anne?
Kışın bol bol sıcak sıcak tarhana çorbası.
<laughs>
<laughs> Domatesli, biberli.
Biz bunu böyle yapıyoruz. Bazı yerler biber falan koyuyor, işte domates koyuyor falan. Bunu böyle yapmamızın sebebi biz bazen sütlü de yapıyoruz bunu. Çok güzel oluyor. Ama böyle biber domates koyduğun zaman sütlü güzel olmuyor. Yani süt sütle yap, yapamıyorsun. Ya da yapanlar vardır belki, bilmiyorum ama e, biz e, pişirirken koymayı tercih ediyoruz domatesle biberi.
Afiyetle yiyoruz kışın bol bol.
<laughs> Evet.
Sıcacık çorba.
Benim babam her sabah yer kahvaltıda. Kahvaltı yerine tarhana çorbası. Annesi öyle alıştırmıştım anne. <laughs>
Anne öyle alıştırmış. Çay da içer, tarhana çorbası da.
Tarhana çorbası yer babam, çok sever. Neyse bizden bu kadar. Bu arada dökümü ben çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar ben tarhana dökmeyi e, dökerken çekmeyi unutmuşum ama e, şimdi iki gün sonra yengeme yapacağız e, tarhana. O sırada çekeceğim, onu da görürsünüz. Belki şimdi şöyle, yalnız şunu da söylemeyi unutmayayım. E, biz unu beş kiloya yakın kullandık ama tarhana hamuru çok unlu bir hamur. Yani o şeyde gördüğünüz, videoda gördüğünüz şekilde kaldı neredeyse. O yüzden böyle normal hamur gibi olmuyor. Böyle e, ele yapışmamış, bayağı unlu bir hamur yani. Gördüğünüz şekilde kaldı desem yeridir yani, kamerada gördüğünüz şekilde. O zaten hamura geldiğinde e, böyle biraz şeyi, unu çekiyor yani, kalan unları da biraz çekiyor. O, o şekilde bir hamur yani tarhana hamuru normal hamurlardan çok farklı. Böyle bunu da söylemek istedim.
Ama.
Hmm. Evet arkadaşlar, size çekmemiştim ya tarhanayı nasıl döküyoruz. Şimdi bu sabah yengeminkini döküyoruz. Sabah yedi <laughs> biz tarhana döküyoruz. <laughs> Başladık. Böyle size biraz yakınlaştırayım. Böyle küçük küçük döküp biraz kuruduktan sonra bizde karnını yarmak derler ama böyle içindeki hamuru biraz daha ez, ezerek çıkarıp daha da iyi kurumasını sağlayacağız. Sonra da makineye.
Hop, köyden İngiltere'ye atladım. Arkadaşlar ben döndüm. Ee, bu videoyu aslında orada e, editleyip yükleyecektim ama maalesef internet çok yavaş olduğu için e, yükleyemedim ve bugüne kaldı. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Ve kanalda yeniyseniz ve bu tarz vlogları seviyorsanız lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Lütfen beğenmeyi de unutmayın destek olmak için. Hepinizi kocaman kucaklıyorum. İngiltere'den çok selamlar. Bay bay.